İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesiyle birlikte sen diyorsun ki yüzlerce insanın daha diploması tartışmalı duruma geldi.
Kardeşim bu durumda toplama varmış. Bunun yüzlercesi mi, onlarcası mı bilemeyiz. Ama böyle bir şey var. Bir dönem vardır bu. Ben hatırlıyorum. Ben 47'liyim. 73'ten beri üniversitenin içindeyim. Bu yatay dikey geçişler illallah dedirtmiştir bize. Oradan oraya, oradan oraya. Ben size başka örnekler de veririm. Adam bilmem nereden giriyor, dışarıdan bir hukuk fakülte, tıp fakültesine, buradan çıkıyor falan. Yani <laughs> bilmem ne turizm okulunu kazanmış. Bir bakıyorsun 2 sene sonra karşına bizim mektepte talebe olarak çıkıyor. Yattı geçti, çıktı geçti. Böyle bir şeyler oldu. O YÖK dönemi çok oldu. Ondan sonra da olmuş. Şimdi ben bunların seceresini tutmadım ama üniversite hayatı maalesef bürokrasideki yönüne göre karar vermelerle çok karışık olmuştur. Bu ciddi bir iştir. Bunun zamanın ortaya çıkışı, herkes de birbirini suçluyor bu arada. Yani siyasi hayatımızda diplomasına laf atılmayan yok. Bunların o zaman ciddi bir süreçten geçmesi lazım. Bu aksi takdirde ne oluyor? Türklerin diplomalarının artık itibarı dünyada kağıda dönüyor. Halbuki Türklerin diplomalarının itibarı kağıt değil.